Start verildi. Koşu başladı sayın yarışseverler. 4 numaralı Akyazılı Belkıs rakiplerinden 1,5 boy sonra koşuya başladı. Liderlik mücadelesinde dıştan atak yapan 3 numaralı Lord of Yıldızer liderliği aldı. Bir boy kadar fark yaptı. 2 numaralı Star of Boss ikincilikte, üçüncülüğe hemen dışına 4 numaralı Akyazılı Belkıs geldi. O tempoyu biraz daha arttırdı. İkinciliğe kadar sokuldu. 2 boy kadar gerilerinde 1 numaralı Bavi Kalınoğlu dördüncülükte, bu tayında 1 boy kadar dışında 5 numaralı Gencerhan grubun son sırasında. Bu şekilde 1000 startı geçiliyor. 3 numaralı Lord of Yıldızer'in liderliği sürüyor. Fark 2 boy kadar. Dıştaki 4 numaralı Akyazılı Belkıs ikincilikte, 1 boy kadar içinde 2 numaralı Star of Boss var. 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Bavi Kalınoğlu. Bu tayında 2,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Gencerhan şeklinde Taylar son 600 metreye doğru ilerliyor. 3 numaralı Lord of Yıldızer kaçıyor. Fark 1,5 boy kadar son 600'e girildi. Dışta 4 numaralı Akyazılı Belkıs takipte. Sağrısında içinde 2 numaralı Star of Boss var. 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Bavi Kalınoğlu sırasıyla viraj dönüldü. Son 400 metreye doğru 2,5 boyluk farkla 3 numaralı Lord of Yıldızer önde. İkinciliğe içerideki 2 numaralı Star of Boss girdi. Araya azaltma uğraşında. Daha geriden ortadan Akyazılı Belkıs'ın en dıştan da 1 numaralı Bavi Kalınoğlu'nun ataklarıyla Taylar son 200 metreye girdi. Bariyer dibindeki 3 numaralı Lord of Yıldızer'in liderliği 2 boyluk farkla sürüyor. Dıştaki 1 numaralı Bavi Kalınoğlu da ikinciliğe girdi. Araya azaltma uğraşında ancak 2,5 boy kadar 3 numaralı Lord of Yıldızer önde ve kazanıyor. 1 numaralı Bavi Kalınoğlu ikinci, 2 numaralı Star of Boss üçüncü, 4 numaralı Akyazılı Belkıs dördüncü, 5 numaralı Gencerhan da koşudan 5. olarak ayrıldı. Mehmet Kaya ile start alan 3 numaralı Lord of Yıldızer kazandı.